İnsanlardan bir grup kötülüğü eli, dili ve kalbiyle reddeder. Bunlar bütün iyi hasletleri kendilerinde toplamışlardır. Bir grup da kötülüğü kalbi ve diliyle inkar eder. Ancak eliyle bir iş yapmaz. Bunlar da iyi hasletlerden iki haslete sarılmış, bir hasleti zayi etmişlerdir. Bir grupta sadece kalbiyle inkar eder ve diliyle inkar etmez. Bunlar da üç hasletten en değerli iki hasleti zayi etmiş, sadece bir haslete sarılmışlardır. Bir grupta kötülüğü eli, dili ve kalbiyle reddetmeyi terk etmiştir. Bunlar da yaşayan ölülerdir. Bütün iyi ameller ve Allah yolunda cihat, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak karşısında engin denizdeki bir damla gibidir. İyiliği emredip kötülükten alıkoymak ne eceli yaklaştırır ne de rızkı azaltır. Bunların hepsinden daha üstünü zalim bir önderin karşısında hak bir söz söylemektir.